İçerisinde size güvendiğimizi, sizi sevdiğimizi yeniden ifade ediyoruz. 22 Temmuz'da yapılacak genel seçimlerin ülkemize hayırlar getirmesi. Amin. Kararı verecek olan millet. Bu millet hep doğru kararlar vermiştir. Biz ne kadar söylesek boş. Kararı verecek olan sizsiniz. Onun için en doğru kararı verin. Doğru kararı da bu ülkede şu anda 4,5 yıldır iktidarda olan Sayın Başbakan ve ekibi yeni yüzlerle, yeni projelerle mutlaka 5 yılı da en iyi şekilde değerlendirecektir. Hayırlı uğurlu olsun, saygılar, hürmetler.
Başkanlarıma ben teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlar, hemşehrilerim, bu seçim gerçekten önemli. Ben sizin oyunuzun ak olduğuna inanıyorum. Ve tabii ki bunun yanında sadece sizler değil, biz de politika yaparız.